Kendine güven, başarı için vazgeçilmez bir özelliktir. Ancak bu özellik doğuştan gelmez, geliştirilebilir. Şimdi kendine güveninizi artıracak üç bilimsel yöntemi öğrenelim. Birinci yöntem, güç duruşu. Araştırmalar gösteriyor ki dik durmak ve geniş bir beden dili kullanmak beyinde testosteron seviyesini artırır ve stres hormonunu düşürür. Günlük iki dakika güçlü bir duruş sergileyin. Böylece kendinizi zihinsel olarak daha güvenli hissedeceksiniz. İkinci yöntem, kendini pozitif görselleştirme. Beyin, canlı bir şekilde hayal edilen başarıyı gerçek başarıdan ayırt edemez. Gözlerinizi kapatın ve kendinizi güçlü bir şekilde bir görevi başarırken hayal edin. Bu teknik, beyninizde olumlu sinir bağlantıları oluşturur. Üçüncü yöntem, mikro başarılar oluşturmak. Büyük hedeflere ulaşmadan önce küçük ve kolay başarılar belirleyin. Beyin bu mikro zaferlerle dopamin salgılar. Böylece özgüveniniz doğal olarak artar. Her gün küçük bir hedef koyun ve tamamlayın. Unutmayın, özgüven bir alışkanlıktır. Bugünden başlayın. Bu üç bilimsel yöntemi uygulayın ve değişimi hissedin. Kanalıma abone olarak bu içeriklerin yayınlanmasına destek olabilirsiniz.